Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümünde Seyran, Ferit ve Yusuf üçgeninde durumlar kızgınlaşıyor. Ferit'in iğrenç ihtimalleri ve şüpheci konuşmaları Seyran'ın biraz daha Ferit'ten uzaklaşmasına neden olacak. Ayrıca Ferit ve Yusuf sözleşmesinin ardından Yusuf'un da söyleyeceği sözler ortalığı iyice karıştıracak. Her geçen gün Ferit biraz daha kıskançlığına yenik düşecek ve bir an önce Yusuf'un kovulması için elinden geleni yapacak. Ama Gülgün desteği olmasına rağmen Yusuf bir müddet daha yalıda kalmaya başaracak. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka bir videolarımızda görüşmek için kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.